Gençlerle bu arada 6. bölümüyle karşınızda gençler. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde bir tane Azrail bıçağı var. Onu almaya çalışacağız. Bakın sizlere göstereyim. 563B istiyorum. Ben onu yapabildiğim kadar yapacağım. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Canlı yayında ders yapanlar yoruma bir yazsın. Kreşe gidenler, kreşten de canlı yayına gidenler 2 yazsın. Bu kadar. Üniversiteye giden abilerimiz de büyük ihtimal canlı yayınla gidiyorlar. Gitmiyorlarsa da onlar da 3 yazsınlar. Hadi bakayım. Ya da şöyle yapalım. Arkadaşlar kreşe gidenler 1 yazsın. İkinci sınıfa gidenler yani 1D, 2D, 3D, 4D'ye kadar gidenler 2 yazsın. Üniversiteye gidenler de 3 yazsın. Olur mu? Ben şöyle çabuk çabuk kasacağım. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyebilir miyim? 7. bölümde yumurta açma videosu olacak. 8. bölümde de yumurta açma videosu olacak. Yani 7. bölümde bu yumurtayı açma videosu olacak. 8. bölümde bunu açma videosu olacak. Bence güzel. Sizce? Bence güzel bir anlaşma. Arkadaşlar ben bir şey umut ediyorum. Aslında biz bu bölümde Azrail'i almaya çalışmayalım. Dur ben ya da biz bu Azrail kılıcını alalım biz be. Arkadaşlar olmazsa ben videoyu burada durdurayım. Ben o Azrail kılıcını alacağım zaman videoyu açayım. Bence yapmayalım ya. Ama sizin de benim hile yapmadığımı görmeniz lazım. Hile yapmadan oynuyorum. Kasacağım, kasacağım, her yeri kasacağım. Kıracağım, kıracağım, her yeri kıracağım. Arkadaşlar şu üstteki çanda bir şey var diye umut etmiştik, gitmiştik, çan çıkmıştı. Altın yumurta sandıydık. Ama gerçekten altın yumurta gibi duruyor. Ama uzaktan bakınca çana benziyor. Yani çan dediğime bakmayın, zil yani. O da zil. Sele gideyim. Ya keşke şurada sel düğmesi olsaydı, sele ışınlanabilsektik ya.
Arkadaşlar bu da bir book biliyorsunuzdur. Bu da bir book. Böyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Çabuk çabuk kasalım. Olmazsa bu videoda 5 oranlık şey 300 liralık <laughs> şeyin efsanesini çıkartırım. <laughs> Arkadaşlar onu çıkarttığım an meselesi gerçekten. Çok az kaldı zaten ha. Çabuk çabuk kasarsan olabilir. Şu kılıç böyle hızlı hızlı vursa, yani çekiç hızlı hızlı vursa yaparım da, böyle bir de güzel para verse, güzel kas verse tamam, ona da bir şey demem. Ama güzel kas vermiyor. Neyse bu kadar yeter. Ben böyle kasayım, kas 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 kas. Arkadaşlar gerçekten düşünüyorum. Şeyim olursa, Robux'um olursa bundan açacağım. Ama bir oran çıkma ihtimali bana %100 sıfır. %100 sıfır bir oranlık çıkma. Bunda hepsi soru işaretli. Ben ne anladım şimdi? Bir de buradan oyun yapımcısını sesleniyorum. 300 300K 30K'lık şey yerine biraz daha böyle büyük şeyler çıkartır, biraz daha yumurta getirse güzel olur. Böyle daha eğlenceli olur. Ya sen nerede? Sen iyi. Hadi ya. Bu kadarını da böyle yapabilirim. 32 istemişti. Ben bayağı yaptım ama. Ama bayağı yaptım. 63 diyormuş. 63. Başımı yedin 63. Arkadaşlar bence 60. Bugün çıkartamayacağım bence. Ben 30'luğu yapamayacağım çünkü videom çok uzun oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yanarlı da dönerliymiş ha.